Bu kadın alışveriş yaparken asla para ödemezdi. Eğer herhangi bir ayakkabıyı beğenirse doğrudan dükkan sahibinden isterdi. Sanki alışveriş merkezindeki her eşya sadece onun için konmuş gibiydi. Satıcı para istese bile dükkan sahibi onu herkesin önünde azarlar. Çünkü bu kadın tüm şehrin yıldızıydı. Eskiden o bir jimnastikçiydi. Ulusal yarışma sırasında bacağı ağır şekilde sakatlanmıştı. Ama pes etmedi ve sakat ayağıyla performans göstermeye devam etti. Sonunda ülkesine ilk madalyayı kazandırarak şehrin kahramanı oldu. Her köşe başına onun adının yazılı olduğu tabelalar asıldı. Her cadde üzerinde ona ayrılmış park yerleri vardı. Ama emeklilikten sonra normal bir hayata asla uyum sağlayamadı. Sıradan bir işi de kabul etmek istemedi. Ta ki bir gün antrenör olmak zorunda kalana kadar. Küçük bir kız heyecanla yanına geldi ve bir takla attı. Ama kadının yüzü sakin kaldı çünkü biliyordu ki eğer bu kız madalya kazanırsa kendi ışıltısı sonsuza kadar kaybolacaktı. Sonra kızı bir restorana götürdü. Masa abur cuburla doluydu. Kadının ısrarıyla kız kızarmış tavuk aldı ve o günden itibaren düşüşü başladı. Giderek her gün daha çok yemeye başladı ve kilo aldı. Öyle ki artık asimetrik barlara bile çıkamaz hale geldi. Ama sonra bir adam tüm bunları gördü ve kızı kendisi eğitmeye karar verdi. Kadın buna razı olmadı. Kızı kurtarmak için adam önce onun diyetini kontrol altına aldı. Artık kızın önünde lezzetli yemekler olsa da salatalık yemesi gerekiyordu. Etkileri hemen görüldü ama yalnızca diyet yetmezdi. Adam kıza sıkı bir antrenman yaptırmaya başladı. Başlarda her hatasında onu sertçe azarlardı. Ama zamanla bu sertlik sabra dönüştü. Kızın hareketleri doğru olmadığında saçından çıkardığı lastiği kızın bacağına bağlardı. Sonuçta bir sonraki denemede kızın inişi eskisinden çok daha iyi görünürdü. Zamanla ve antrenörünün rehberliğiyle kızın emeği karşılık bulmaya başladı. Antrenör kazandığı peluş oyuncakları bile kıza verirdi. Bu süreçte kadının düşünce yapısı ve karakteri de değişmeye başladı. Sonunda ulusal yarışma günü geldi. Şampiyona için herkes en iyi formundaydı. Kızın sırası geldiğinde özgüveni ve kusursuz performansıyla herkesi geride bıraktı ve kolayca olimpiyatlara katılmaya hak kazandı. Ama sahneye çıkmadan hemen önce kadın fark etti ki bu kız onun tüm kimliğini elinden alacaktı. Herkes onun adını unutacaktı. Onun kimliği ve ayrıcalıkları sona erecekti. Sonra kızın dikkatini dağıtıp kaybetmesi için acımasız bir plan düşündü. Ama bir süre bekledikten sonra bunu yapmadı. Buna rağmen kızı motive etti. Kız altın madalyayı kazandı. Tüm kameraların ışıkları kızın üzerindeydi, kadın ise kenara itilmişti. Yine de kadın sessizce uzaklaştı çünkü görevi tamamlanmıştı. Artık şehirde kızın adı yazılı pankartlar asılıyordu ama kadın kendini yeni bir kimlikle kanıtlamaya kararlıydı. Arkadaşlar, siz hiç madalya ya da kupa kazandınız mı?